Ha? Duymadım, ne dedin? Ne dedin?
Hayır canım, diyorum sadece diyorum kimseyle kavga etmeyin lütfen.
Ben ne zaman kavga ettim kimseyle?
Konuşma, onlara yaklaşma.
Evet. Mesajı attık internette, kimi attık belli, okuyun. Orhonlara böyle kanıtlıyor bu şeyleri yönettiğini. Demin burada duran geri geldi. Aynı şehir dışı. Hiç yanlış değilim yani. Hiç yalan da yok. Resimleri var. Kesinlikle ekmek almaya gönderiyoruz. Fuat Orhon X-Hamster'da kendi anasını sikiyor. Bunun başka cevabı yok. O, bu başkaymış. Tesadüfen. Uyuyor. Son derece öfke verici bir parazitler, ayakları sokuyorlar, böyle ateş gibi yapıyorlar. Kulakları, her tarafı. Balkon da açıldı biz çıktık diye. Orhona korhona. Salam bunlardır, bilmiş olun. Köpeklerini sıçar rolü yaptırdığı gibi kedilerini, adamı da uyur rolü yaptırıyor. Kulaklarımı başımı ısırdılar be. Ah, ayaklarımı da. Ayakları boydan buraya yara yapan şey. Aynı tipte şey koydu oraya. Şehir dışı zannedeyim diye. Şeytanın ta kendisi be. Ve böylece kanıtlıyor ki X-Hamster'da kendi anasını siken bir Fuat Avni Orhon var. Avanak Avni odur. Aslında o dizide anasını kendisi sikiyordu. Öyle millete alıştırmak için uyuyor adam. Kendi orospu anasını sikiyor be.